Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede in'amillahi ve iftali. Meded ya Hazreti Allah, meded ya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, meded ya Hazreti Ali kerramallahu vechehu, meded ya Gavs-ı Azam Abdülkadir el-Ceylani, meded ya Seyyid Muhammed Ruhi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Seyyidimize ikram edilmiş olan Fütuhat kapısında Baba Ali derslerinin 26.sında Nebe'e suresinin 26. ayeti kerimesinde Baba Ali'de ifade edilmiş olan cezaların cüz cüz olduğuna dair hikmeti anlamaya niyet ettik. Allah-u Zülcelal içindekilerle amel edebilmeyi, hakkıyla talebe olabilmeyi bizlere nasibi müyesser eylesin. Efendim Nebe suresinin 26. ayeti kerimesinde Hazreti Allah'ın beyanatı şöyleydi. Estaizu billah, cezaen vifâka, uygun bir ceza. Bu uygunlukta ceza kelimesi cezaların cüz cüz olduğuna dair bir hikmettir bizler için. İnsanoğlu her başına gelen cezayı sanki tek tip, tek biçimde zannedebilir. Elbette her birisinin mahiyeti, özelliği çeşitlilik göstermektedir. Ancak bu ayeti kerimenin hikmetince anlaşılmalıdır ki Allahu Zülcelal'in verdiği cezalar üç türlüdür. Bu da cezaların geliş biçimine göre ele alındığında. Allahu Zülcelal'in vermiş olduğu cezaların nereden geleceğini bilemeyiz ama gelenlerin üç çeşidinin her birisi bu cezaların başımıza düçar olamaması için nasıl tedbirler alınması gerektiğine dair bizlere hakkıyla, hikmetiyle, bütün vasıflarıyla harikulade bir izahat taşımaktadır. Efendim, Allahu Zülcelal'in vermiş olduğu cezaların geliş biçimlerinden birincisi merkezden etrafa olandır. Tabiri caizse yukarıdan düşen bir bombanın, bir belanın, bir illetin tam da bir merkezden bütün her tarafa yayılması. Elbette bu etrafa yayılış tabiri caizse uzakta kalanların daha az illete tabi olduğu anlamına gelmez ama bir yerde, bir halin içinde, nefsin içinden gelen illetler sebebiyle hasıl olan ceza merkezidir ama etrafını etkilemektedir.
Nefsimizden dediysek bunların en tehlikelisi iki büyük beladır. Bunlardan birisi iftiradır, biri dedikodudur, biri boş laftır, biri yalan sözdür. Yani insanın kendi nefsiyle, kendi eliyle yaptıklarıdır. Bu yapılanlar kendi nefsinin içinden geldiği için ceza bu nefsedir. Ancak etrafını etkilemektedir. Sebep ne diyecek olursanız, merkezde bu iftirayı, bu dedikoduyu yapan insanın hala var olabilir olması ve onun varlığına destek mahiyetinde başka şeyleri kullanabilir olması bu cezadan etkilenen insan sayısını arttırmaktadır. Bunu şöyle ifade etmekte fayda var. <coughs> Bizim hayatımızın içinde kurduğumuz ticarethaneler, açtığımız okullar, yapmaya çalıştığımız iyilikler ve güzelliklerin yanında o ticarethanelerde bazen, bazı ticarethanelerde insanların iftira, dedikodu, yalan, dolan, birbiri arkasına kazmak gibi olayları çok daha yapabilecekleri bir imkana kavuştuklarını görebiliyoruz. O imkan ve o zemini oluşturan insanların da en az o iftira ve dedikodu yapanların üzerine tabi olan cezadan da etkileneceklerini unutmamak gerekiyor. Dolayısıyla bizler bunu yapmayarak bu cezaya muhatap olmamalıyız ama bir başka bizi bekleyen tehlike var. Eğer bu merkezin aldığı cezanın orada olabilmesine imkan sağlayan yapıyı da siz sağlamışsanız bu cezadan size bir hisse düşecektir manasına geliyor. Öyleyse bir insan bir yerde bir ticarethane, bir iş, bir hizmet, bir başka şey yaparken o oluşan zeminin üzerinde insanların kötülüğüne yönelik bir şeylerin yapılıp yapılmayacağına da bakması ve kontrol etmesi gerekir. Çünkü o zemini sağlıyor olmak onlara gelen cezadan sizleri çok da beri eylemez. Her şeyi her an kontrol etmek mümkün olmayabilir. Ama çalışma hayatımızın içinde de bazı ibareleri ve prensipleri insanlara söylemek ve bunu yaşatmaya gayret etmek önemlidir. Evet, illaki çalışanlarınıza namazı, orucu, zekatı, hayatı, İslam'ı anlatamayabilirsiniz. Günümüzün şartları oldukça enteresan, oldukça garip, oldukça muzdarip ama çalıştığımız insanlara yalan söylemelerinin yasak olduğunu ifade edebiliriz. Ne yazık ki günümüzde yaşanan her türlü problemde hem Hristiyan dünya hem Yahudi zalimler, ne yazık ki onlar kendi hayatlarında çalışma biçimlerinde birçok şeyi insanları dikte ederek bunlar bizim şirketimizin prensipleri diyebiliyorlar. Ancak İslam dünyasında bu ve buna benzer kuruluşları meydana getirirken aynı hassasiyetle davrandıklarını söyleyemeyiz.
Ancak bizim göstermediğimiz hassasiyet o zeminde harekete geçen her türlü probleme bir nevi destek olmak mahiyetine geliyor. Elbette bu destek birebir bir günah mantığıyla söylemiyoruz. Ama işin hakikati, hikmeti ve bütün güzelliğini yaşamak, sonra burada meydana gelen cezadan etkilenmemek istiyorsanız, gönlünüzün kırılmamasını, gönlünüzün tamir olmasını istiyorsanız, öncelikle insanların bu tarz zeminlerde hareket etme faaliyetlerine destek olmamaya da önem göstermelisiniz. İkinci ceza tipi var ki o da etraftan merkeze doğrudur. Zira etraf dediğimiz bir insan topluluğunun yaşadığı bir bölge gibi adlandırılabilir. Eğer o bölgede şeytandan gelen illetler gerçekten yaşanabilir bir zemin bulmuşsa, bu durumda işte etrafın topyekün merkeze doğru katlana katlana gelerek bir cezaya muhatap olduğunu görüyoruz. Eğer o bölgede içki içmek, zina etmek, zulmün hasıl olması, kıskançlık ve kibir gibi şeytani özellikleri destekleyen unsurların varlığı o bölgede yaşayan insanların dikkatini çekmiyor. O bölgede yaşayan insanlar tarafından en az bir ya da birkaçı tarafından dillendirilmiyor. O insanlar hayra, hakka davet edilmiyorlarsa işte ceza onlara gelmiyor sadece, etraftan merkeze doğru geliyor. Yani şöyle ifade etmek lazım. Bir mahalle var. Bu mahallede bir kumarhane olsun Allah korusun, bir fuhuşhane olsun Allah korusun vesaire, günahın, şeytani olan her şeyin yaşandığı bir problemli bölgeler olsun. Bunlar da mahallenin birer taraflarında olsunlar. Bunlar bu cezanın geleceği merkezler ama bu merkeze gelmeden önce etrafa uğramaktalar. Çünkü merkeze gelene kadar insanların suskunluğu, insanların durgunluğu, insanların elbette o tarz mekanlara karşı büyük ve dehşetli tepkiler göstermesi değil ama en azından söylemle, sözle, beyanla, belagatla hayra davet etme mahiyeti için bir mücadele vermeyenlerin etraftan merkeze doğru bir zulümata dahil olacaklarını söylemek gerekiyor. Evet, bu oldukça zor, oldukça sıkıntılı bir durum gibi görünüyor ama bizler bu hasletlerimizi kaybettiğimiz için bugün ne yazık ki birçok problemin içindeyiz. Bir de yekün gelen cezalar var efendim. Merkezden etrafa gelen nefisten, etraftan merkeze doğru gelen şeytandan, yekün bir bütün olarak merkeze etrafı gözetmeksizin gelen varsa işte orası da insanın insanı, peygamberi ve dahi Rabbini terk etmesiyle beraber gelir ki bunlar kuraklık, fakirlik ve açlıktır.
Bu yekün gelenler peygamberin sözünden ve söyleminden uzak kalmanın da bir karşılığıdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yeryüzünde yaşayan bütün müminlerin bir vücut olduğunu, her bir organından nasıl rahatsızlık duysanız o rahatsızlığa mücadele etmek için neler yapmak gerektiğini, bir bütün olarak görmek gerektiğini beyan ediyor ve bugün bizler içimizde Gazze'de yaşanan olaylara karşı sessiz sedasız kalan insanların varlığıyla yüzleşiyorsak, hakikat ve ne yazık ki yekün gelen cezalara tabiri caizse bütün kapı baca cam çerçeve açmış ve hazırız demiş oluyoruz. Ancak Rabbül Alemi'nden gelen hangi cezaya ben hazırım diyebilir hangi varlık? Allah korusun geldiğinde neyi tanır, ne durabilir önünde? O halde bugünlerde özellikle iftiranın, dedikodunun engellenmesi, zulüm, kibir, içkinin, fuhşiyatın ve kumarın oynanması ve dahi Gazze ve benzeri pek çok İslam coğrafyasında yaşanan zulüm karşısında Müslümanların eliyle, diliyle ve en aşağısı kalbiyle bir şeyler yapmak zamanı. Ve bu zaman aslında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan, Hz. Adem'den bugüne kadar, şeriat-ı Muhammediye'ye gelene kadar bütün şeriatlerde de birer emirdi. Ancak ne zaman ki müminler bu emri ilahiden dünyanın dert ve telaşına düşseler, o günlerde parça parça bir bütün olmadan parça parça bu eziyeti çeker oldular. Zira Resul-i Kibriya Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin muteber duasının Cenab-ı Hak tarafından kabul edilmesi vesilesiyle Ümmet-i Muhammed'e toplu bir helak olmayacak. Ama o küçük küçük gelen her şey evleri, ocakları, insanları birbirinden uzaklaştırıyor, kurbiyeti kapatıyor, paramparça ediyor. Ve ne yazık ki bizlerin hak ve hakikati anlamasına engel olduğu gibi hak ve hakikati beyan etmek için verilecek her türlü çabadan da bizi uzaklaştırıyor, farkına varamaz, duyarsız bir insan tipi haline getiriyor. Duyarsızlık bu cezaların çeşitlerini ve biçimlerini yaşamaya bizi hazır hale getiriyor. İnsanoğlunun kendini kurtarmak için verdiği çaba kendisini kurtarmaya yetmez. Çünkü sahabe-i kiramın tamamı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın duasına talip oldular. Şefaatine talip oldular. Onun bir sözüyle hayatlarına bir şey daha katabilir miyiz? Onun peşine düştüler.
Madem ki alimler, evliyalar onun varisleridir, o halde insanoğlunun bugün peygamber varislerinden bu kadar uzak olmaları ve durmaları, her yeni gün bir şey öğrenerek üstüne bir şey daha koyma çabasından uzaklaşmaları ve ne yazık bu cezalar geldiğinde bizi şaşırtmamalıdır. Cezayı insandan bilen kendi nefsine karşı daha henüz hiçbir şey yapmamış demektir. Fakirlik, açlık, yoksulluk, kuraklık, aklınıza gelen bu ve buna benzer. Toplulukları her türlü sıkıntıya düçar eden problemlerin kökeninde bu cezalar vardır. Allah'ın kestiği ceza kulların vesilesiyle bize ulaşıyor olabilir. Ama o kulların yaptıkları her şey insanoğlunun ya bir imtihanı, ancak bugünlerde dünyanın ekseriyetine baksanız müminlerin bir arada duramayışının cezasıdır. Her halde beraber olabilmek için her halin içinden Rabbül Alemin'in sözü, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanı, Ehl-i Beyt'in o tutucu vasfına bir an önce yapışmalı. Başka bir şey, aksi bir tutum bizi sadece birbirimizden uzaklaştırmakla kalmayıp bu cezaların her halini kabul etmek, baştan olsun efendim demek anlamına geliyor. Ve ne yazık ki bu sözün arkasından bu cezalar hasıl olduğunda da insanoğlunun ekserisinin bunlardan muzdarip olup kah haşa Rabbül Alemine dert yanmasına, kah Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hani nerede denmesine vesile oluyor ki bu da insanın akidesini bozuyor, imanını zedeliyor, Allah korusun belki de imansız bu diyardan geçmesine vesile oluyor. Evet, imanın zafiyeti bu cezalara muhatap oluşumuzu sağlıyor. O cezalar yaşarken cezanın Allah'tan geldiğini bilmezcesine hareket ve söylem de tekrardan iman hasretinden uzaklaşmaya vesile oluyor. O halde bunlardan haberdar olmak, bilgidar olmak, bu çerçevede yaşamak, etrafımızdaki insanlara tek başına yaşamıyorsun efendi, yaptığımız her iyilik ve dahi her kötülük çevremize zarardır. Kah çevremizdekiler haberdar olmasa dahi demek gerekiyor. Bunun için müminin sözü dinlenilebilir olması gerekiyor. Bunun için İslam ahlakıyla, peygamber ahlakıyla, Ehl-i Beyt sevdasıyla, bütün o ashab-ı ikramın güzellikleriyle elinden geldiğince buluşması gerekiyor. Rabbul Alemin bizleri bu buluşma hususunda Seyidimizle buluşturmasından ötürü binlerce kez şükreder, hamd eder. Bu yolda daimen hizmet üzere olmayı Cenab-ı Hak'tan niyaz eder, dua eder, dua bekleriz. Bir dahaki Babali dersinde görüşmek niyetiyle Allah'a emanet olun.